Yemekte ne var?
Yemekte.
Yine ne yaptın?
Sushi yaptım sana.
Sushi yaptım. Sushi al ye istersen.
Al.
Ay ben de kendime saman yaptım yapabileceğim kadar.
Ya bu ne ya?
Of yine mi sushi?
Bu ne?
Biz Çinli miyiz?
Çinli miyiz?
Ay Çinli değiliz de yiyelim olmaz mı?
Ay ya.
Kızları da uyandırayım mı bari? Zaten maymuş e, duş alıyor şu anda. La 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 la. Ay. Benim akıllı kızıma. Pembiş ne yapıyor? Ee, o uyuyor. Uyansana. Annem gelecek. Uyansana. Tembel kızımı uyandırayım onu. Ne yapıyorsun? Hiçbir şey yapmıyordum. Ablanı rahat bırak. Şimdi git. Yarın, ay bugün em, Luna Park'a gideceğiz. Yuhuu, bütün kardeşlerime haber vermeliyim. Tamam. Sabah sabah konuşuyorsunuz. Luna Park'a gidecekmişiz. Hemen herkese haber vereceğim. Parka gidiyoruz. Luna Park'a gidiyoruz. Üf, ne yapayım ben gelmeyeceğim. Ama kuzum ya. İstemiyorum baba. Arkadaşlarıma buluşacağım ben. Ne Luna Park mı? Evet. Hadi herkese haber verelim. Tamam, Luna Park'a gidiyoruz. Hadi yemek hazır. Gel sen de kızım. Annem misin sen nene? Oo sen yemeğe başlamışsın bile. Evet. Tövbe estağfurullah. Neyse herkesi uyandıralım gidelim artık. Tamam tamam. Zaten diğerleri yemeğini yedi, hazırlanıyorlar. Ya çıtırık benim elmamı yedi. Kıskan kıskan ya. Çocuklar bir durun artık. Sen buraya, sen buraya. Al sen de şunu. Ya bu ne ya? Saman mı yiyeceğim ben? Neyse ben gidiyorum. Şimdi Luna Park'a gideceğiz. Herkes kapıda sıraya. Ay. Hadi uyan, Luna Park'a gideceğiz. Üf, tamam. Teyze hadi. Ay tamam ya. Herkes san, sana emanet kemik. Tamam hadi gelin. Evet. Ay merhaba.
Ablamdan gizli şuna binelim mi? Hem dışarı hem bize bakmıyor. Tamam hadi gel. Nasıl gideceğiz ama? Bilmiyorum. Gel beni izle. Gelecek. Ben bunu nasıl yapacağım ya? Ay! Düşürdün beni. Hı hı. Ay, bir şey mi oluyor? Hı, olmuyormuş. Kurtar beni. Ay gel buraya. Şimdi bu elmaya atlayacağız. Ben atlayamam ki. Şimdi sıra benim güvenliğimde. Aa! Kusacağım, kusmak üzereyim. Mega hızlı yaptım. Kusacağım şimdi. Durmuyor, durmuyor. Ablam ölecek mi? Güvenlik bey, güvenlik bey. Efendim küçük hanım. Küçük bey demek istediniz galiba. Evet. Ablam ölecek birazdan. Bakar mısınız? Hii, buna binmek yasaktı. on sekiz yaş artı kişilerin buna binmesi yasak. Aa, durdurun şunu kardeşim gel. Tamam. Hii, ablam. Ne oluyor burada? Kızın ablası ölüyormuş. Ne? Beyefendi siz gider misiniz? Ne yapıyorsunuz hem? Hemen annemi arayacağım. Abla annemi aramadan önce ablamı kurtarsana. Baksana. Aa, yardım edin. Tamam sen burada bekle. Ama şuradan çıkacaksın. Ne? Şaka mı bu? Neyse. Al. Düşecek bu. Elmaya çık. Buna çık. Ha. Ha. Kurtarın beni. Abla. Gel buraya. Cezalısınız. Acaba Yumuş ne yapıyordu? Arkadaşıyla o. Normalde böyle yerlere gitmemize hiç izin vermez. Hadi su parkına gidelim. Woohoo! Bayram sabahı, bayram. Kardeş kardeş bir yere çıkın dedim size ya. Sen. Ee, saklan saklan. Sen diyorum sen gel. Sen ve sen. Cezalısınız. Oh, sadece siz değil. Sen de Yumuş. Ne? Hani ben ne yaptım? Kızım ağaç evdekiler, ağaç evdeki kişiler sizi şikayet etmiş, ne oluyor diye. Ee, ne yani, nasıl şikayet etmiş? Yan yerde ya. Hatta Şirin oyun evi bile duymuş. Hani Şirin oyun evi ağaç evin bir yanında nasıl duyabilir ki? Onlar da söyledi ne oluyor diye kızınıza. Nasıl yani? O ne oluyor yani yerde? Ha ha ha, ben onları hemen getiririm. Gel bakalım.
Yapmayın. La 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 la. Çok güzel bir gün. Size üç gün sokağa çıkma yasağı. Anne bu ne, bu korona gibi. Siz ikinize, üçünüze korona, yani öyle değil, sokağa çıkma yasağı ve odadan çıkmama yasağı var. Yemeklerinizi odanıza getireceğim. Of ya. Hi hi hi. Biz burada böyle çok sıkıldım ben. Eh, cam. Ah, cam açık, cam açık. E ne yapacağız cam açıksa? Gel benim bir fikrim var. Ya bir kere hani annem, annem şeye işte anladın sen ceza vermişti ya Çıtır'a. O da bi- biz ona yardım etmiştik. O da şimdi bize yardım edebilir. Çıtır. Hatta neydi ya ben hatırlayamadım. Dur anlatayım. Benim ben böyle bir yere gelmek istememiştim. <laughs> Çok korkuyorum. Ah, yangın, hemen eve gitmeliyim. Ve bir kere Barbie dünyasını karıştırmıştı. Hmm. Kimsiniz? Hmm. Çok yaramazlıklar var. Bir tane daha vardı. Ya bir sürü yaramazlık yapıyor. Hani şimdi hangisi? Wow! <laughs> Hemen buna bineceğim. Ne yapıyorsun oğlum? Yanlış sürüyorsun. İsimde de kahramanlar dünyasını yok etmişti. Ha, hatırladım onu. <laughs> Burası da benim odam olsun. <laughs> Buraya kendimi çizeceğim. Da varmış, çok güzel. Çıtırı'yı çağıralım hemen. Çıtırık. Efendim efendim. Şimdi sen bize kapıya hmm, bir tane yatak gibi bir şey koyacaksın. Neden? Biz camdan atlayacağız çünkü. Aa anne! Hayır söylemeyeceksin. Biz seni bir sürü şeylerde yardım ettik. O yüzden şimdi lütfen oraya yumuşak bir yatak veya merdiven gibi bir şey koy, olur mu? Tamam ama bu iyiliğin karşılığını vereceksiniz. Zaten bir kere biz seni kurtardığımız için sen o yaptığımız iyiliğin karşılığını vermeni istiyoruz. Ha, şimdi hatırladım. Tamam mı? Hadi. Tamam gidiyorum. Baba. Efendim ne oldu Çıtırık? Baba benim yatağımı dışarıya koyabilecek miyim? <gasps> Ne oldu ne oldu ne yapacaksın dışarıda? Ama gece olunca koyacağız tabii ki. E, piknik yapacağım da. Tövbe estağfurullah. Örtü serelim bitsin. Hayır baba ben yatak istiyorum. Ama yatağına bir tane kırıntı damlarsa gece kötü rüyalar görürsün. <laughs> Boş ver baba, koyalım biz. Tamam sen bilirsin. Hadi ben koyuyorum o zaman.
Buraya baba. Heh. Heh, oldu mu? Oldu baba. Tamam sen gidebilirsin artık. E, bu kız yine ne işler çeviriyor acaba? Ya bir şey çevirmiyorum. Heh. Yani ee, ee, heh, baba yemek alacağım yemek. Çıtırık ya. Tamam tamam al. Ben çalışacağım tamam mı? Tamam babacığım. <laughs> Oldu. Atlayabilirsiniz. Eh, bir bakacağım çünkü çok korkuyorum. Çok yüksek gözüküyor. Nasıl atlayacağım ben? Kızım delirdim mi? Yatak var ya. Ben bile atlarım. Atla o zaman. Tamam atlıyorum. Bakacağım. Tamam düşmüş. Ben de geliyorum. Ee, ben de geliyorum. Aa, nereye gideceksiniz? Bilmiyorum ya. Ben burada durayım da babam anlasın piknik yaptığımı. Aslında yapmıyorum ama sizin için bekleyeceğim. Yani benim için de keyif yapıyorsun. Neyse ben Ensa'yı çok merak ediyorum. Ben de gezerim bakalım başka yerlere gidebilir miyiz? Ben Ensa'yı çok merak ediyorum. Ben de arabaları. Ensa araba, Ensa araba. Neyse bakarız yine biz. Bay bay. Ay ben de böyle işleri karıştırdılar ya ya. Elsa, straight and oldest for baby Elsa, Elsa. Ah, wow. Elsa. Elsa orada işte orada. Ah, çıkacak çıkacak bir şey yapmamız lazım. Saklanalım. Yukarı çıkalım gel. Na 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 na. İlk önce birazcık saçımı tarayayım. Ay. Yerlerden nefes sesleri geliyor ama neyse. Pis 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 la. Orada bir şey mi var? Arabalara gidelim. Ha mırla. Boş ya arabalara. Arabalara gidecektik. Fikrimi değiştirdim. Baksana şu gemiye. Bence daha güzel. Burada bir sürü altın var. Bakar mısın şu altına? Oho hepsini aldık. Eve götürelim sonra satalım bunları anneme para kazandık diyelim. Tamam. Ama sokağa çıkma yasağımız var. Neyse sonra yaparız. Hadi çıkalım. Hii. Bir tane gemi var. Ne yapacağız ne yapacağız? Şu bombayı at. Ne gelmiyor? Bize de bomba atacaklar. Gelmedi en azından. Şu şuraya. Bir şeyler yapıyorum olmuyor. Ne yapacağız? Aa, çok kötü sürüyorsun. Yok, ekselere bomba atarsan ne yapacağız? Bilmiyorum, bir şeyler yaparsın sen. Tamam çıkıyorum.
Ah, olamaz, olamaz, bomba geliyor. Dur bakayım. Ah, kaçırdım en azından bombayı. Yan evde de komşular var, hiç mi görmüyor. Şurada bir yer gördüm, hemen oraya atlayayım. Çığırmışsınız. Ee, yandaki sizin çocuklarınız mı? Evet evet hemen gitmeliyim. Hı hı. Geliyorum kızlar. Ah, kurtaracağım sizleri. Gel bakalım. Korsanlar fırlat. Ne oluyor? Birisi geliyor sanki. Ah, ne oluyor? Birisi geliyor sanki oradan. Hey, siz de kimsiniz? Anne! Biz ne zaman size bir ceza versek o cezanın altını üstüne ediyorsunuz. Artık cezalı değilsiniz. İstediğiniz yere gidebilirsiniz. Siz kardeşçe evde tek başınıza kalacaksınız. Biz de babanızla tatile gideceğiz. Of. Ah, iyi ki tatile gitmişim ya. Bile şükür. Sıkıldım. Sıkıldın da baksana, ben sıkıntıdan eve bir sürü çiçek diktim. Annem gelince ona sürpriz yapacağım. Kıskan. Şimdi koyacak yer arıyorum. Sana yardım edebilirim ablacığım. Tamam. Bunu nereye koysak? Bunu benim odama koyalım. <clears throat> Üf, tamam. Bunu bence masaya koyalım. Bunu nereye koysak? Bulurum ben. Bir şey diyeceğiz sana. Ne diyeceksiniz? Ee, bir şey diyeceğim. Hani biz annelerimize, e, anneme bir tane kötü bir hata yaptık ya. Evet. Annem de çok piyano istiyor ya. Evet. Biz anneme piyano aldık. Ne? Nerede? Gösteriyoruz. Ay, ne kadar güzel. Bunu nereye koysak acaba? Dur ben yerleştireyim. Şey nerede? Ben bahsettim. Ay çıtır, nereye gittin yine? Dur ben şuraya yerleştireceğim de şunu birisi alsın. Ben alırım abla. Şunu da alayım. Heh, şöyle yerleştireyim. Oo, çok güzel oldu. Annem gelince çok sevinecek. Kızlar çekilin, benim duşa girmem lazım. Senden sonra en büyük benim. Benim girmem lazım. Hem ben o su parkına gittikten sonra hiç yıkanamadım. Ben, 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 ben. Eh, eh. Yine mi sen? Neyse. Ben zaten kendime, kendi odama bir duş almıştım. Ya abla yok artık ama ya. Ne aldın? Dur göstereyim.
Na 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 na. Herkes toplansın, herkes toplansın. Ne oldu? Annem video atmış, gelin. Bakalım izleyelim nasılmış. Duşunuz öyleyken bizim duşumuz böyle. De, madem annem öyle mutlu, o zaman biz de mutlu olalım. Nasıl olacağız, ne yapacağız? Şimdi görürsün. Satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Ustamın kökü sarıdır, satsam on beş liradır. Sen bak, zoom bak, dön arkana, iyice bak. İyice daha eğlencemiz bitmedi, daha gideceğimiz bir yer daha var. Neresi? Gelin size göstereyim.